Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ragdoll Simülatör oynuyoruz. Böyle bir şey yani oyun. Arkadaşlar burada bir tane adamlar var. Bunu tutacağım herhalde. Aldım. Götüreceğim. Gel buraya. Şuraya tırmanamıyor mu? Watch ya. Lan! Adamın üstüne düştük. Dropmuş. Ay. Bırakamıyorum. Allah, ne oldu? Oha! Arkadaşlar R'den uçuyorsunuz bu arada. F'den de şey oluyor. Yani bırakıyorsunuz kendinizi. T'den de şunu değiştiriyorsun. Şöyle oluyor. Evet. Şu an burada jip bulunmakta. Jipi bineceğim. Lan! Jip ne oldu lan? Jip gitti. Neyse. Burada bir tane mayın tarlası var. Allah! Allah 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 uçurdu. Ay! Şuraya gitme, şuraya gitme. Çok fena bir şey. Oh! <laughs> Uçuyorum lan. <laughs> Neyse. Düzelelim. Tamam. Şimdi burayı deneyeceğim arkadaşlar. Allah. Lan! Dondu. Ay. Arkadaşlar şu an beni adam götürüyor. Ayağımdan tuttuğu gibi götürüyor. Ayağımdan tuttuğu gibi götürüyor. Nereye götüreceğim beni? Bırak beni. Bırak. Aa, ne oldu, kaçtım. Ama burayı görmemiştim. Girelim. Adam beni buraya. Görüşürüz. Adam orada kaldı. Koş abi. Ne. Adam daha tırmanamıyor ya. Niye oynuyorsun oynuyorsun? Daha tırmanamıyorsan. Evet, çıkıyorum. Az kaldı ve çıktım. Allah.
Geçen öyle vermiştim.
Ah, ah, ah. Gitsene. Gitmiyor. Gitmiyor. Ah, gitti. Ne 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 ne. Wow, uçuyorum. Ay, uçuyorum desem olmaz da. Bunun ismi neydi ya? Hatırlamıyorum. Neyse. Ah! Eve geldik. Bir tane ev. Selamün aleyküm kardeş. Ana. Ah! <laughs> Selamün aleyküm. Ah. Adam beni tuttu. Getiriyor beni. Allah attı beni. Attı attı. Oy. Oy. Ah. Allah. Şu an uçuyorum arkadaşlar. Uçuyorum, uçuyorum, uçuyorum. Uçuyorum, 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 uçuyorum. Bayağı uçtum la. Ana, binaya geçtik. Oha. Oha be. Ne oluyor? Ne oluyor? UFO çıktı bu arada. O UFO değil mi? Yok ada. Allah Allah. UFO'yu benzettim. Şimdi kendimi bırakıyorum. Hazır mıyız? Bıraktım, bıraktım, bıraktım. Eğlen bir şey oluyormuş. Allah! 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 Şimdi kendimi fırlatmaya... Oha, oradaki adam kim? Orada bir adam var. Hey, gel lan buraya. Aa, bana kartopu atıyor. Hey, bu ne ya, ne oldu? Lan bir şey fırlamadı ki. Ne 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 ne. Uçuyorum. Düşüyorum. Ah! Fırlat beni. Allah Allah. Uçtuk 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 uçtuk. Buu. Allah. Evet, şimdi şunu deneyeceğim. Bu merdiven bayağı bir belli oluyor <laughs> zaten. Başka ne olacak? Burada bir adam var. Evet. Geldim. Aa, burada bir adam. Oha, adam yanımda zannettim. Bu ne? Niye o kadar büyümüş? İksirli herhalde. Combat neymiş? Combat. İç iç abi. İç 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 iç. Allah. Daha içemiyoruz. Ay ay ay. Düştüm. Ah, oha çok zor. Gel bak. Oh, gel ha. Kim sürüyor lan bunu? Koş. Allah. Ne oldu be? Gidiyorum. Buraya tırmanacağım. Ay, tırmanamadım.
Aa, roket var. Lan gitme roket. Of, şurayı deneyelim. Allah, ne oldu lan bana? Oo, zıplama iksiriymiş bu. Tamam. Şimdi operasyon yapmaya çalışıyorum. Zıplama <laughs> ne oldu ya? Gel. Oh. Ay dur, yapamadım. Ma. Mara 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 mama mara Allah. Düştük. Şu iksiri de bırakayım ben. Allah, niye döndü bu? Ah! Ne oldu? Gidiyorum. Kaldım burada. Şimdi tamam, şey yapayım. Allah. Evet, burada şimdi boksör şeyleri var. Allah, ben niye hep düşüyorum ya? Ya keşke şu iksiri içmeseydim. O şunu deneyeyim. Allah Allah Allah. Oy, tam da suya geldi. Ana, buranın şeyi varmış. Daha da derinmiş. Uçuyorum. Uçamıyorum. Vah. Neler? Oha, burası neresi? Ok işareti var. Bu ne lan? Lollipop. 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 Yere Allah, neresi? Lollipop değilmiş. Ay, lollipop ne ya? Lollipop. Allah Allah, uçuyoruz. Ve o. Oha. Tekme atıyorum lan havada sanki. Evet. Of of. Evet arkadaşlar, roketin oraya geldim. Bu sefer deneyeceğim. De roket nerede? Evet, roket nerede? Gelecek herhalde. Bekliyorum. Ana, burada lan roket. Aa, kaçırdık. Öf ya. Neyse, biraz bekleyelim arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. Gideyim. <laughs> Evet. Şu an lan ben böyle bineceğimi zannetmemiştim. Aa, uçacağız uçacağız. Lan ayağımdan bağladılar bile. En azından gövdemden bağladılar. Evet. Şu an
Sen nasıl oyunlar oynuyorsun öyle?
Evet arkadaşlar. Allah düştü arkadaşlar. Evet. Burada ağırlıklar var. Bunlar ne işe yarıyor? Allah, ne oluyor lan?
Evet, şunu alıyorum. Alıyorum. Alıyorum arkadaşlar. Kaçıyor. Kaçıyor. Kaçma. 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 Evet, aldım. Bunu şimdi. Bunlar ne? Ben bunları nasıl alayım? Aa, şurada şey vardı. Onu denedik. Denememiz gereken şu kaldı bir tek. Şimdi burada teleport var arkadaşlar. Buradan şurası var. Burası var. Burası neresiymiş? Burası neresi? Oh. Oh ne? E'ye basın diyor. Ne oldu şimdi? Ağırlıkla uçuyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Başka ne var? Ha, burada bir tane balon varmış. Bu ne işe yarıyor? Bizi uçuruyor. Tamam. Evet arkadaşlar, bir de şurası var. Evet, gidiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası zıplama yeri herhalde. Öyle düşünüyorum. Yani genelde ragdoll oyunlarında çok oluyor. Bakayım. Aynen. Allah. Vay, bu ne? Vay. Oh, uçma mod daha iyi aslında. Oh, oh. Allah Allah. Ha. Ah. <laughs> Bu ne ya? Ne oluyor? Buradan kurtulamayacağız herhalde. Ben buradan hiç çok zor kurtuluyorum. Koş koş koş, vur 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 vur. Geçemiyorum. İçten görünüş. Allah. Ne oluyor lan? Ah. Oh. Çıktım. <laughs> Ama ben de bittim artık. Evet. Burada bir tane basketbol potası var. Onu deneyeceğim. Evet. Deneyeceğim. Allah lan, ne oluyor harbiden? Zıplama iksiri. Şu balonu bırakayım ben. Allah'ın topları nereye gitti? Bir alıyorum. Oo.
Evet. Şuradan üste ışınlanalım. Evet arkadaşlar, şu an düşüyorum. Şu an harbiden bittim. Yani oyundaki karakterime acımaya başladım artık. <laughs> Hani oldu. Ben yerde sürünerek nasıl gidiyorum? Şimdi tırmanmaya başlıyorum. Nasıl yani böyle tırmanamıyorum. Tamam, ayağa kalkayım bari. Gideceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi yani oyun yani 30 saat içinde artık adam niye bu kadar büyümüş lan? Aa, gitme. Gitme. Şimdi arkadaşlar aşağı atlayacağım. Ama videomu bitirmek zorundayım. Görüşürüz. Bay bay.